Yine biz mi pick? Ya bottom ver işte, AD carry'sin ya Jinx alacaksın ya Aphelios ya Ezreal oğlum. Vermiyor musun? Abi yağ yakmak için ne yapmak lazım? Daha az yiyip daha fazla hareket edeceksin abi. Daha karbı biraz az, karbonhidratı azaltacaksın. Daha protein ağırlıklı beslenip daha fazla hareket yapacaksın. Yürüyeceksin, koşacaksın, spor yapacaksın. Basit. Kaç kalori alıyorsun günde? Ben saymıyorum abi. Saymıyor. Biz saymıyoruz kaloriyi. Abi benim çarı versem bronzda oynar mısın? Şeyi Furkan'dan alalım çarı ya bronzda oynayacaksak. <laughs> Abi bugün ne makarayım ya. Protein tozu alınmalı mı kilo verilirken? Yok abi, gerek yok. Şimdi zaten kilo vermeye çalıştığın için proteinin de mesela fazlası sana ne yapar abi? Proteinin fazlası yağ yapar. Hepsini sindiremediği için vücut. Mesela ben kaç kilo verdim daha bir tane protein tozu kullanmadım. Gerek yok yani protein tozuna. Ya protein tozu dediğinde yani bir zamanı olmayana, yemeği yiyemeyene giden bir şey yani. Çok da güzel bir şey değil. Ne oynayacağız? Ha? Bir anda Aatrox piki Panky. Kreatin de kullanmıyorum ben. Kreatin ya gene mesela benim gibi kilo verme sürecindeysen yine kreatin senin bir işine yaramaz. Yarar da gerek yok yani. Hani artık zayıflarsın abi. Şimdi sen nasıl bir zayıflama olduğuna göre de değişir abi. Ya benim gibi hard obezsen vücudun kanı kaslarının su tutmasına falan gerek yok. Çünkü ilk önce bir boşaltacaksın, sonra yapacaksın tekrardan. Çok kiloluysanız benim gibi. Benim gibi çok kilolu değilseniz kullanabilirsiniz kreatin. Hani 10 kilo 20 kilo fazlanız varsa. Tenacity'ye gerek var mı? Hadi alalım. Ne bu? Ah, this Ori soup. Orianna support. Proteinin fazlası yağa dönüşür. Protein direkt yağa dönüşmez. Aldığından hani vücudun gerektiğinden fazlasını alırsan yağ olarak depolar. Yeni Battle Pass ya bir etkinlik olmadan gelmez ya Battle Pass. Günde kaç gram tavuk yiyorsun? Valla değişiyor abi ya. Genelde 250-300 yiyorum. Abi map'i kapat. Furkan ananı. Allah ödüm koptu. Adamlar invade geldi sandım. Furkan kapatmıştır diyecektim de. Şu adama sağlam bir yardım edeyim ben. Ulan hayatında böyle ya var ya bu adam şu Jax beni burada bekleyecek ya. Salak gibi ward'u koyarak başladık, hadi bakalım hayırlısı. Hiçbir minyonu alamadım lan. Nasıl becerdim onu ben? Perma chill. Adamın ikisine dikkat ediyoruz. İlk base'ler atılana kadar Jax dövüyor beni. Ki ilk base'ler değil, adam muhtemelen Ignite aldığı için bayağı bir dövecek bizi.
Potumu da içtim. Ama bir daha Q'su geldi. Biraz daha safe oynayayım. Potu içmeye de bilirdim aslında ama o da içti potunu. Okey bence. Ah, Base'i de vursam çok tatlı olurdu. Ya wave'i eğer buralarda oynayabilirsem tatlı olur. Okey. Adamın Ignite'ı var ya. O yüzden bir atak yapmak istemiyorum o adama şu an. Burada bir de farm kaçırmazsak. Ah be. O W'yu düzgün atsam. Adam base attı. Aslında ben de şu an burada bir base'e basabilirim ya. Burada benim durmamın bir amacı yok. Hadi bastım ben de. Şimdi last hit ata ata gideceğiz chatim. Her zaman dikkatli olmam lazım. Adam ilk hamleyi benim yapmıyor olmam lazım. Okey. İlk hamleyi bir de W'ları da tutturabilmem lazım. Graves sana geliyor diyorlar. O çalıya kafa atmak istemiyorum. Ward'u şuradan atacağım. Graves o çalıda olsa sıkıntı olabilirdi bizim için. Wave'i resetlemeye çalışıyorum. Adam büyük minyonu da kaybetti. Gayet okey. Allah, hızlı bir base daha bile alabilirim ya. Niye almayayım ki? Giderim Kindle Gem'imi alırım abi. Cooldown'um olur elimde. Not bad. Hem de Graves gankinden hani buralardaysa Graves'ten de kaçınmış oluruz. Evet. Oğlum oradan oraya ward mu atılıyor? Atılıyor ya, yeni şey geldi ya. Ward'lara değişiklik geldi. Nereden nasıl atıldığını gösteriyor. Ya Jax'a karşı genelde lane'i Jax'tır, Irelia'dır. Yani üstünüze atlayabilecek şampiyonlara karşı lane'i eğer buralarda oynarsanız daha çok daha tatlı oluyor. Şimdi çıkıyorum geriye. Q'larım bitti. Adam üstüme atlarsa diye 3. Q'm duruyor elimde. Ama mesela biraz daha takas yapabilirim onunla. Flash'ını alırsam alamadım. Q'yu oturtamadım adama, biliyor musun? Q'yu oturtsam 3. Q'yu biraz kötü attım flash'la. Düzgün atsaydım tatlı olurdu. Atamadım ama. Tam wave'i tekrar burada tutacağız.
An ally has been slain.
Devam. Böyle çok iyi. Şimdi flash'ım, ultim yok. Bayağı bir kendimi aslında boktan bir pozisyona soktum. Bakma yani. XP'de öne geçeceğim.
Minyon bir anda rastgele yürümüyor mu? Kopuyorum abi ya. Benim burada bir sıkıntıdayım ben. Wave çünkü birazdan adama doğru gidecek. Gibi. Atlarsa kafasına yapıştırırım ya Q'yu. Tamam, ben buraya herhalde reset alacağım gibi duruyor. Tamam. Vallahi bir Q daha atarsam. Hele şunu şurada bir öldürürsek var ya. Adam bu büyük minyonu da kaçırdı. Tam öldü ya bu. Güzel. Bayağı iyi oldu. Bir plate daha belki. Okey. Çok iyi. <laughs> Allah bir ninja tabii de bizi götürür de şu da çok tatlı duruyor ya. O da aşırı tatlı duruyor. İnşallah Hecarim onu alabilir. Flash'ı da yok Jax'ın, süper. Gene şu minyonlar şu minyonları şurada tutarsa süper. Tuttu, okey. Anladınız değil mi mantığı? Jax'tır, Irelia'dır, Camille'dir, bu tarz şampiyonlar varken wave'i burada tutmak demek muazzam demek yani. Bu adam öldü bence.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Gidelim. Ignite'ını da attı. Syndra. Syndra bize mi geliyor? Wave'i öldürtmeyi deneyeceğim de zor ya.
Your team has destroyed a turret.
Ama adam burada bir freeze alırsa almasın diye TP mi atsam ya? Bakayım. Yapacak mı freeze? Vallahi yaparsa da yapsın. Bir dakikaya Drake var aslında. Çok önemli değil. Güçlüyüm. Drake fight'ında Aatrox yani oyunun bu dakikasında bu early objektiflerde böyle 1-2 kill alıp gelirse aşırı güçlü oluyor. Flash'ım da var. Aynen öyle. TF o ne biçim gidiş lan? Vay anam senin ben TF. Graves burada ya. Graves burada. Çok belli şu an. Ya %100 burada. Ya şu Jax'tan belli. Ya birazcık mesela Conqueror stack'lerimi alırsam Hadi be. Yine Q'yu oturtamadık ya. Bilerek kaçmadım. Dövüşebilirim gibi düşündüm de. Dövüşüyordum da aslında. NT. Not bad at all. Biraz daha düzgün oynasam %100 döverdim onları. Bunu oynayalım ama benim TP'm de var. Bir tane ward atın. Ezreal niye base attın oğlum anası köpeği? Ne yapıyor? Ben Drake'i secure'layalım diye attım da TP'yi. Oyna lan, oyna lan, oyna oyna oyna. Güzel. Ben o Nilah'a gitmem ya.
Rampage.
TF geliyorum lan, TF geliyorum.
An ally has been slain.
Tamam. Önüme Graves çıkabilir ya. Şu an. Jax da bir inceden comeback attı. Neyse, iki tane Drake'imiz var ya. Oynarız lan, geliyorum. E çıkarayım yok mu ona? Bir daha midi deneyeceğim ya. Mid'in flash'ı yokken. Ya bizim çocuk pushluyor gerçi.
An ally has been slain. An ally has been slain.
TF sadece bekleyecektin kanka, o kadar. Başka hiçbir şey yapmayacaktın. Adam sadece bekleyecekti, yapamadı beklemeyi. Ama var ya bu Jax bizi ha, ultim yok. Adamın Trinity'si falan bitmiş. Ya size şöyle söyleyeyim, dive bile yiyebilirim şu an ben bu adamdan. O da onu kovalıyor.
Your turret has been destroyed.
Hızlı bir wave'i alalım da. Ha, orada adam yedi. Bana lan bana.
Unstoppable.
Ben öldüm.
Double kill. Enemy rampage.
Bana niye gelmedin ya TF? Ne salaksın. Pingledim seni. Gerçi biz de double kill aldık ya. O kadar da hani leşoman bir şey olmadı yani. O kadar da boktan olmadı. Ya benim için boktan tabi de. Abi öndeyken biraz üstünlüğümü hani map'e yayayım dedim. Çünkü tutup hani Jax'ın üstüne direkt düz tıklayıp adamı öldüremem side'da. Ignite'la oynuyor ya. Mid'e gittim birkaç kere. Bizim adamın oğlu gibi öldü daha ben gitmeden. Hani bize patladı şu an şey. Şu an komple hiçbir şey yapamam ben Jax'a. Anca gankle menkle.
Ben yine öleceğim gibi. Yok, ölmedik. Graves de fena fed olmuş ha. Oy, W'nun şeyinden kill bende kaldı. <laughs> Düt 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 düt. Hop! Oh, son anda. Yine ultim yok. Yine dikkatli olmam lazım. O ne oğlum, adam bottan turret mı aldı? Oğlum siz ne biçim bir oyun oynuyorsunuz lan? Ben gitmeyeceğim oraya. Onun flash'ının olmaması lazım. Çok iyi.
An enemy has been slain.
Drake oynayalım ya. Drake'e oynayalım. Ben bence biraz daha durayım burada. En kötü TP ile giderim Drake'e.
Godlike.
TP bakacağım. Bakmıyorum.
An enemy has been slain.
Tamam, Jax öküzü de base atıyor. Aslında var ya, Hullbreaker mı alsak la chat? Yok ya. Black Cleaver. Death Dance. Sarar. Adamlar çünkü çok AD. Aşırı AD herifler. Yine bir şurada bir pusup deneyeceğim. Benim aslında bota geçmem lazım. I'll go bot. I have TP. Yavaş oyna. Tamam, 2 kill. Mid turret'ı alırsak güzel. Aa, Ezreal sıçtı. Ezreal ne kadar salak ya. Vallahi yazık. Şu potu satıp bir tane daha mı long sword eklesem çantaya? Hayır sakın. Öldü bizimkiler, baron verdik. TF yürü lan oraya. Aha. Of of of. Çok iyi oynadılar ya. Baron. Baron go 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 Nash. We can do two man maybe. Can't. Bence yaparız ya. Bu var ya çok büyük bir sıkıntı bir kol şu an bu. Adamlar gelmiyor ha. Oğlum yazı yazma da barona vur. Orianna salak mısın? Baron da bende kaldı. Syndra güçlü. Jax'ı ben döverim ha side'da. Şu an tabi bütün skill'leri sağa sola atarsam dövemem. Graves'ı aslında bir yerde böyle düşürmek istiyorum ya. Golemi falan kesiyor gibi bir hissiyat var da bende. Ha, ward'da burası. Abi sal sal sal, hiç gerek yok, hiç gerek yok. TP'm yok. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Helal. Kule alamıyoruz ya. Oyunda kule alamıyoruz. Bota bence gitmeyeyim. Burası slow push olacak. Şu an grup yapalım. Dayan, ölme Karabaş. Sattı.
Güzel.
Has been slain.
O dive ne?
Legendary.
Drake var. Ölmeyin ama dikkat edin çocuklar. Now we are Darkin. Syndra'a ölürsem hemen böyle fight'ın başında ben kolay kolay ölmem ya. Siege mid Kige den rotate bot. Önce ben bunu öldürürüm ya. Şey var ya, şu dağ ejderi ruhu var ya. Hani o olmasa yine adam şu iki item artı ignite lan beni öldürür. Ruh bu damage atıyor ha.
Your team has destroyed a turret.
Dur bakayım.
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
Öleceğim. M. <laughs> Woo! Kalp krizi gaming. F. GG. Vallahi çok iyi yani. Usul power. Ece güzel oynadı ya. Ama MMR'ı öyle bir s**mişim ki yani 23 puan gelmeye başladı ya. Forgotten Pigolet. Bak Hecarim bana vermiş Honor'u, adam ayıktı yani benim düzgün oynadığımı. Oğlum sen ne 3 win'i, bak maç historiye bak benim. Yani şunu ben görmeyeli yıllar oldu biliyor musun? Şu manzarayı görmeyeli yıllar oldu.